E, bu uygulamada iki yüz altmış wattlık bir e, polikristal fotovoltaik panel kullandık. Her iki panelin teknik şartları, her şeyi aynı. Her ikisi de ilk baştan temizlendi suyla. Ondan sonra e, sağda gördüğümüz şu panelin üzerine nano kaplama, hidrofilik malzeme dediğimiz tozlanma önleyici, e, ışınım kayıplarını, yansıma kayıplarını azaltan ve güneş emilimini artıran bir solüsyon var. Daha farklı içerikleri de var. O uygulandı ve bu paneller bir yıl boyunca hiç temizlenmedi. Dış hava şartlarında burada. Görüyorsunuz ikisinin kirlilik seviyesi hemen hemen aynı. Bir miktar daha solüsyon uygulanmayan panelin bir miktar daha kirlendiğini görüyoruz. Diğeri bir miktar daha az kirlenmiş. Ama enerji çıkışlarını size ölçüp göstermek istiyorum. Uygulama yapılmayan güneş panelinin voltaj çıkış değeri. Ee, solüsyon uygulamadığımız panelin çıkış gücünü, yani gücü demeyeyim, voltajını ölçmek istiyorum. Ee, güç başka bir kavram. Ee, bakın bu yüke bağlı şu an. Bu yük altında solüsyon uygulamayan panelde yirmi dört nokta dört volt gerilim var. Diğer panele ise hidrofilik kaplama uyguladık. Onun güç, e, pardon yine voltajını ölçüyorum. Bakınız otuz üç volt. Bu yüzey iyice kuruyacak. Bir beş on dakika içinde zaten panel yüzeyi sıcak. Eğer mümkünse kir görüyorsanız alkol bazlı bir şey de silinebilir. Uygulama şu şekilde. Yüzeye sıktıktan sonra bu şeffaf olup üzerini kaplayıp temiz yüzeye siliyoruz bunu. Uygulama şu şekilde arkadaşlar. Yüzeye sıkıyoruz. Gelecek her türlü ölçümü yapabiliriz. Uygulanmamış bir fotovoltaik panele göre enerji veriminin arttığını görebilirsiniz.
İşte gitmem lazım.
Ee, enerji verimliliği ile ilgili son zamanlarda e, bazı arayışlarımız, araştırmalarımız var. Burada da daha önce benzer e, panel temizleyici makine de yapmıştık. E, bu e, su israfı, işte elektrik enerjisinin kullanması, insan gücü gibi faktörler e, göze alındığında bunun bir maliyet söz konusu oluyor. Daha düşük maliyetlerle neler yapılabilir? E, paneli daha az temizlersek, susuz temizlersek ne olabilir gibi bir araştırma içerisine girdik. Nano kaplama, hidrofilik malzemelerin e, bu fotovoltaik paneller üzerinde toz önleme, e, yansın, e, yansıtma e, kayıplarının azalması ve güneş emilimini artıran kimyasal özellikleri içer-, içerisinde barındıran bir solüsyonumuz var. Bunu e, fotovoltaik hücreyi temizleyerek e, Yüzeye uyguluyorsunuz e, ve iki üç saat sonra yüzey hazır hale geliyor. iki yıl bir daha hiçbir uygulama yapmıyorsunuz. E, standart bir panele göre bizim yaptığımız e, araştırmada e, bir yıl boyunca e, fotovoltaik panelleri hiç temizlemedik. Dış ortam şartlarında, burada üniversitemizin yerleşkesinde dört ay boyunca veri aldık. dört aylık ortalamada yüzde yedi daha fazla enerji elde ediyoruz ve bir yıl hiç su kullanmadık. Fotovoltaik panelleri, yani güneş panelleri hiç temizlemedik. Yani bir insan iş gücü söz konusu değil, bir elektrikli makine çalışmıyor, e, su kullanmıyoruz. Sadece nano kaplama ile hidrofilik malzeme özelliklerine yararlanarak enerji verimliliğini arttırmış olduk. Bununla ilgili bir e, ciddi bir makale yaptık, gönderdik hakem sürecinde. E, bu şekilde çalışmamız devam ediyor. Hani deneysel bir çalışma yapıp bunun e, deney e, sonuçlarını analiz ediyoruz. E, bu yaptığımız çalışmada e, dört ayın ortalamasında yüzde yedi bir e, fazla enerji elde ettik. Bunu on iki aya yaydığımız zaman, örneğin bizim Trakya bölgesinde Edirne'ye yakın bir güneş enerji santralında bir megawatt kurulum yapılan bir güneş enerji santralinde yıllık iki bin yirmi üç için bu veri olduğu için biliyorum, bir milyon dört yüz bin kilowatt saat elektrik üretilmiş. Eğer bu uygulama yapılsaydı ortalama yüzde yedi civarında bir enerji verimliliğinden doksan sekiz bin kilowatt saat elektrik elde edilmiş olacaktı. Bu da ne anlama geliyor? Yani normalde Aralık ayında Edirne'de bir, bir megawatt santralın yetmiş bin kilowatt üretimi var. E doksan sekiz bin ilave sağlıyoruz. Aralık ayından fazla bir ilave elektrik enerjisi elde etmiş oluyoruz. Aynen sizin dediğiniz gibi on iki ay değil de on üç ay elektrik enerjisi e, aldığımızı düşüneceğiz.